Ulaştığı herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Tülay, Tülay'dan İnciler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere salatalık kremi hazırladım arkadaşlar. Bu kremi salatalığın mevsiminde hazırlamak istediğim için bugün hazırladım. Şu an salatalığın mevsimi ve biz salatalıktan krem yapacağız ve bu kremi bir yıl boyunca buzdolabında saklayıp kullanabileceğiz arkadaşlar. O yüzden şimdilik kışa hazırlık olması için krem yaptık bugün. Kremimizi badem yağı, salatalık, bal mumu ve E vitamini ile hazırladık. Ve bunların hepsi cildimiz için çok faydalı. Salatalık cildimizi sıkılaştırıyor, cildimizi yoğun nemlendiriyor, sivilce oluşumunu engelliyor. Salatalığın birçok faydası var cildimize. Aynı şekilde badem yağı da cildimiz için çok faydalı, besleyici bir yağ. Bal mumu kullandık. Cildimizi koruyor bal mumu, dış etkenlere karşı koruyor. Ve E vitamini kullandık. E vitamini de kırışıklıkların açılmasına yardımcı oluyor. Aynı zamanda cildimizi besliyor. dört malzemeyle hazırladık bugünkü kremimizi. Ee, ve bir yıl boyunca kullanabileceğimiz bir krem arkadaşlar. İhtiyacı olan arkadaşların faydalanması dileğiyle daha fazla lafı uzatmadan kremimizi hazırlamaya başlayalım. Küçük boy bir salatalığımız var. Önce salatalığımızı yıkıyoruz ve kuruluyoruz. Kuruladıktan sonra kabuklarıyla birlikte ince ince doğruyoruz arkadaşlar. Küçük salatalığımı ince ince doğradım. Temiz bir kavanozun içine bırakıyorum bunları. Yatay şekilde kalmasını sağlıyorum. Ve üzerine badem yağı ekleyeceğim. Yemek kaşığı ölçüsü kullanıyorum. dört yemek kaşığı badem yağı ekledim üstüne. dört yemek kaşığı badem yağını ekledikten sonra üstünü folyo ile bu şekilde kapatıyorum. Üstünü kapattıktan sonra benmari usulü bir saat kaynatacağız bunu arkadaşlar. Başka bir kabın içine su bırakıyoruz. Bu su en az kavanozun yarısına kadar gelmeli. İçine kavanozumu bırakıyorum. Kaynamaya başladı. Şimdi altını kısıyorum ve bir saat bu şekilde yavaş yavaş kaynamasını sağlıyorum. Kavanozumuz kaynarken böyle sesler çıkıyor. Eğer bu sesten rahatsız olursanız altına küçük bir mutfak havlusu bırakabilirsiniz kavanozun altına. Bir saat dolduktan sonra ocağın üstünden aldım. Ocağın üstünden alalı da bir on dakika kadar oldu. Şimdi kapağını açıyoruz.
Evet, salatalıklarımız bu hale geldi. Şu an çok sıcak değil. Tekrar bir karıştırıyorum. Tamamen soğuyana kadar bekleyeceğim. Soğuduktan sonra da süzeceğim. Şu an tamamen soğudu. Gördüğünüz gibi yağın rengi oldukça değişti. Salatalıkla yağ birbiriyle özleşti. Şimdi bu karışımı süzeceğim. Bu kenarda süzüle dursun. Aynı kavanozun içine bu sefer bir tatlı kaşığı bal mumu ekleyeceğim arkadaşlar. Bal mumunu küçük küçük parçaladım. Bir tatlı kaşığı bal mumunu aynı kavanozun içine bırakıyorum. Bal mumunu bu şekilde aktarlarda bulabilirsiniz. Bal mumunu da ocakta benmari usulü eriteceğim şimdi. Salatalıklarımı da hafif hafif bu şekilde sıkıyorum arkadaşlar. Evet, bal mumunu da erittim. Bir tatlı kaşığı kadar bal mumu var burada arkadaşlar. Bal mumu sıcak suyun içindeyken yavaş yavaş salatalıkla badem yağını ekliyoruz. Diğer yağım soğuk olduğu için gördüğünüz gibi hemen içinde donmaya başladı. Ben karıştırmaya devam ediyorum. Alttaki suyum kaynar şu anda. Gerekirse bu aşamada tekrar ocağın üstüne de bırakabilirsiniz. Tekrar ocağın üstünde iki dakika kadar daha alttaki suyu kaynatacağım. Hepsinin birbiriyle özleşmesini sağlayacağım. Gördüğünüz gibi bu kıvamda olması gerekiyor. Hiç içinde pütür kalmaması gerekiyor. Ayrıca iki tane de E vitamini ekliyoruz kremimizin içine. E, kremimizin güzel kokmasını istiyorsak bunun içine esansiyel yağ ekleyebiliriz arkadaşlar. Hangi kokuyu seviyorsanız. Evet, kremimiz bu aşamada hazır. Esansiyel yağımızı da ekleyelim. Lavanta yağı ekleyeceğim ben. dört damla. Lavanta yağımı da ekledikten sonra karıştırmaya devam ediyorum. Hepsini güzel bir şekilde karıştırdık. Kremimiz soğuduğunda hazır olacak. Eğer kreminiz katı olursa arkadaşlar biraz daha badem yağıyla inceltebilirsiniz. Eğer kreminiz sıvı olursa da biraz daha bal mumu eritip kreminizi de ısıtıp ekleyebilirsiniz. Krem yapmak bu kadar kolay. Ben çok zevk alıyorum evde krem yapmaktan. Çeşit çeşit kremler yapıyorum. Yakın zamanda yine çok güzel bir süt kremi yapacağız arkadaşlar. Sütle krem yapacağız kırışıklıklar için. Onun da bilgisini şimdiden sizlere vermek istiyorum. Evet, kremimiz ılık haldeyken, benim böyle boş bir krem kabım var. Ilık haldeyken krem kabımızın içine boşaltıyoruz ve karıştırmaya orada devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi donmaya başladı arkadaşlar. Bu donma işlemi olmadan önce kremimizi boşaltmamız gerekiyor kabımıza. Bu kavanozun içindekileri de ziyan etmeyelim. Hemen kullanalım arkadaşlar. Şimdi nasıl bir etki ediyor kremimiz?
Bakın arkadaşlar nasıl canlandırdı cildimi. Kremim şu anda muhallebi kıvamına geldi. Ve ben buzdolabına bırakıyorum donması için. Kremim buzdolabında dondu. Evet arkadaşlar, kremimizin son hali bu. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Kremi dilediğiniz zaman cildinize sürebilirsiniz arkadaşlar. Bu krem tüm cilt tipleri için uygun arkadaşlar. Fakat her videoda bahsettiğim gibi cildinize kullanacağınız her ürün için geçerli olan testi mutlaka yapın. Alerji testini mutlaka yapmalısınız. Önce küçük bir yerde test edin. Eğer bir alerjik reaksiyonla karşılaşmıyorsanız tüm yüzünüze, tüm cildinize uygulayabilirsiniz. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Gelecek videolarımdan haber almak isterseniz kanalıma abone olup zil simgesine basmayı unutmayın. Hoşça kalın.